Zakirlik bize Şah-ı Merdan Ali el Murtaza Hazretlerinde kalmıştır. Her mübareğin, her 12 imamların, bütün pirlerin yanında aşıkları vardır. Aşıklar direkt maşuğa bağlıdır. Dergaha gittiğiniz zaman görürsünüz, başta girişte solda, baş köşede pir postu, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimizin postu vardır. Yanında aşığı vardır, yanında da aşığın yanında da dede vardır. Dede de 12 imamları temsil eden 12 ocaktır Hacı Bektaş'ta. Fakat zakirin yeri başkadır. Zakir olmak ne demektir? Zakir yedi ilmi bilendir, cemi yürütendir. Ases, tevhidleri, mihraçlamayı, telli Kur'an'ı okuyandır. Zakir bir kere yedi ilmi bilir. Birinci ilmimiz bizim <clears throat> Cenab-ı Şah-ı Merdan Ali el Murtaza'nın Ladün ilmidir. İkinci ilim İmam Cafer Sadık Hazretleriniz Cavidan ilmidir. Geriye kalan ilmi bizler acizane, tabi erenlerden de bilmeyenlerimiz var. Kimse burada yanlış anlamasın. Biz bir de aşık olarak sazımız, gahi silahımız, gahi telli Kur'an'ımız, canı baş koymuşuz. Bu yol Hüseyin'in yoludur. Doğruyu söyleme mecburiyetimiz vardır. Ve son iki ilmin haricinde geriye kalan yedi ilmin beş ilminde Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimiz kullanmıştır. Mana ilmini, edeb ilmini, sabır ilmini, bu ilimleri aşık bilir. Ve aşık bir ustazatta yetişir, yetiştikten sonra onun ustadı onu yetiştirir. Dört kapı 40 makamı halktan aldığını hakka bildirir, pirine bildirir, piri de hakka bildirir. El ele el hakka dediğimiz yoldur bu. Ve burada zakir bunları öğrenir. Öğrendikten sonra zakir 18 yaşını geçer. 18 yaşından küçük insanlar zakirlik yapamaz. Bu birinci şart. İkincisi, müsahibi olmayan bir kişi zakir olamaz. Çünkü 40 makamı sayıyorsunuz. Biz dergahta, bunda 86'da dergah grupta saydığımız zaman 40 makam 126 tane deyiş ve düvezimam ediyor azane. Bu kardeşlerim bilir, azane bu fakirimiz bunu saymıştır. Zakir bu yedi ilmi öğrendikten sonra telli Kur'an'la buluşur, cemlere, cumaatlara girer ve onun ustadı onu dergaha götürür. Dergahta da efendilerden Oradan mazbatasını alır ve ondan sonra Anadolu'ya çıkar. İsterse bütün dünyayı gezer zakir, halktan alır hakkı bilir. İsterse bir 12 imamları temsil eden ocakzadeler, Seydi Saadet Evladı Resullar, onlarla beraber oturur. O kişi pir postuna oturur. Zakir de yanında aşık maşuğunun postuna oturur. 12 hizmeti yürütürler. Zakirlik önce bir kere Hacı Bektaş Veli Efendimizin buyurduğu gibi eline beline diline sadık olmak. İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin ilmindeki Cavidan ilminde Setretil Münteha'ya kadar arş-ı alada Cenab-ı Hakk'ın oturduğu Setretil Münteha'ya kadar aşık bunu bilir İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin. Tekrar mana ilminde, edeb ilminde, sabır ilminde ve bir de halkın bilmediği, biz aşıklar artık yeni geçen sene açıkladık. Bir de 7 ilmin başında sima ilmi vardı. Bunu bizim aşık bir çare öğrendi. Gelip öğreniyor ya. Şimdi bu benim talebem, bunun da götürdüm Kültür Bakanlığı'nda zakir kimliğini aldım. Çünkü 22 senedir cemevlerinde zakirlik yapıyor. Ondan sonra bizim Mustafa başladı, Taliboğlu filan. Bu çocuklar zakirliğe devam ediyorlar ve yoluyla, edebine, erkanına gidiyorlar. Ve zakiri dışlamak veya zakiri tanımamak hakikaten zor. Asas çileyi, kahrı biz çekiyoruz. Bizim hiçbir sahibimiz yok. Anca dedelerimizin el öperiz, dede de hak ümmettir. Senede bir de pire gideriz, pirin eşiğine yüzümüzü süreriz. O da döner de bir gönül gözüyle bakarsa Ya Rabbi şükür, elhamdülillah deriz, biteriz. Zakiri tanımak ve bu yolda en büyük hizmetlerden birisi olmazsa olmazı zakirdir ve zakir yedi ilmi bilir, eline beline diline sadıktır. Hiçbir kimseyi kem gözle bakmaz, iki evliliği olmaz, müsahibi vardır ve yol ehlidir. Ona göre o posta oturur. Çünkü zakir postu çok zordur. Şah-ı Vilayet'in Ali el Murtaza'nın kamberi olan ilk sazı dımıtık iki telli yapan Selman-ı Pak'tan başlamıştır derler. Son olarak biz de bir Ali çalalım, çeke çeke bu dert beni öldürürle bitirelim. Olmaz mı?